Selamun Aleyküm Eşki Vefa'nın Aslanları Selamun Aleyküm Eşki Vefa'nın Hüseyin'i Gönülleri Hüseyin'i Yiğitleri Kardeş Bacıları Hepinize Gününüzün Xeyirli Olması Dileğiyle Günaydın Deyirəm Kimiler için Öğlendi Allah kolaylık Versin Deyirəm Kaptan Şu Anda Antep Taraflarındadır Pardon Urfa bakın fıstıkçı evli şeyləri bağçələridir. Baxın şu şurğamda görürsünüz. O rahat kimdə var ruhumda var. Sənin qeyrətin hancı aşiqdə var? O rahat kimdə var ruhumda var. Sənin geyrətin hancı aşıqda var? Sənə çoxlar bənziyər vəli sən dədil, pak olansan sən sən mən dədil. Sənə çoxlar bənziyər vəli sən dədil, pak olansan sən sən mən dədil. Səni mən kimindən qiyas eyləyim, asın haqq deməkdən həyə eyləyim. Səni mən kimindən qiyas eyləyim. Asıl hak demekten haya eyleyim O ki diktatördü olanmaz Hüseyin O ki fikri zerdi olanmaz Hüseyin O ki derdi yoktu olanmaz Hüseyin O ki ah edendi olanmaz Hüseyin O ki fikri zerdi olanmaz Hüseyin O ki derdi yoktu olanmaz Hüseyin O ki karnı toktu olanmaz Hüseyin Yetimin hakkın yemezdi Hüseyin Çıkıp tahta menmen de Deməzdi Hüseyn çıxıb taxtamən mən, -mən deməzdi Hüseyn Hüseyn olmaq sərasinə istəyir Hüseyn olmaq qalbi pak istəyir Hüseyn olmaq dolu baş istəyir Hüseyn olmağın qəmli meydanı var Hüseyin olmağın gamlı ahvalı var Hüseyin olmağın kanlı kundağı var Gerek bahaya kızlarından geçe Gerek gamlı yıldızlarından geçe Gerek goncası oklana bir şey demeye Gerek çadırlar yana sabreyliye Bırak bu dilleri bir de kan eyleme Yalan sözler üstünde iddia eyleme Eğer korkmursan kılıçtan neyzeden Eğer yoktu korkun kun serdar eden kumar emeğin ol görek bu meydan bu sen gel Hüseyin ol görek kumar emeğin neşetin ol görek bu meydan bu sen gel Hüseyin ol görek sözün cevherin bak deyirem bir kelam Hüseyin'e, Hüseyin'e, Hüseyin ben ve selam. Hüseyin'e, Hüseyin'e, Hüseyin ben ve selam. Hüseyin olmağa. Baş verilsin gerek ...Hüseyin olmağa... ...baş verilsin... ...gerek... ...fakat baş mı? ...uzun boylu... ...uzun kollu... ...kardeş verilsin... ...gerek... ...ne kardeş... ...ne kardeş... ...edep, behri... ...geyret, ayı... cihana bir de tayı, gelmez cihana bir de işi ebel faz suda sermin eşkin gören Hüseyin'in gözünde Beheştiği gören Hüseyin'in gözünde Beheştiği gören Allah kabul etsin arkadaşlar. Bundan sonrası Mersiye'ye girir. İnşallah bir gün oturarız. şiirin tamamını okuyarım. Allah'a emanet olun. Kalın salamattan.